Dua ederken sakın inşallah deme. Nasıl yani? Benim bir duam var. İnşallah demezsem Allah inşa etmez ki. Ayrıca Resulullah'a bir gün bir soru geldiğinde inşallah demeyi unutmuş ve uzun bir süre vahiy gelmemiş. Daha sonra gelen ayet ile Allah ona inşallah demesi gerektiğini hatırlatmış. Dua ederken inşallah demeyelim de ne diyelim? Dua ile ilgili çok ince bir detaydır bu inşallah sözü. Her işin bir edebi olduğu gibi duanın da bir edebi vardır. Bu edebi bize öğreten başta Kur'an ve peygamberlerdir. O edebe riayet edince dua hem makbul hem de kabul olunur. Duada inşallah deyince şunu demiş oluyoruz: Allah'ım sen dilersen duamı kabul et. Oysa Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuş: Biriniz dua ederken Allah'ım dilersen beni bağışla, Allah'ım dilersen bana merhamet et diye dua etmesin. İsteğini kesin olarak istesin. Çünkü ona engel olacak hiç kimse yoktur. Resulullah'a vahiy gelmemesinin nedeni inşallah bu sorularınıza cevap vereceğim demediği içindir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o olayda bir duası yok. Bir beklentisi var. Beklenti için inşallah demek gerekir. O yüzden vahiy gelmemiş. Gelmemiş ama Rabbimiz bu olayın üzerinden bize büyük bir ders vermiş. Biraz daha açacak olursak dua istemek, inşallah ise talep etmektir. Yarın ile ilgili birine bir söz verince veya bir iş planlayınca olur da Allah seni ona ulaştırmaz. O işi yapamayabilirsin. Zamanı ve mekanı o yarattığı için ancak onun iznine bağlı olarak inşallah demek gerekir. Resulullah'ın inşallah dememesinden sonra gelen ayet bu olayı neticelendirecektir. Rabbimiz Kehf suresinde hiçbir şey hakkında sakın yarın şunu yapacağım deme. Ancak Allah dilerse yapacağım de. Unuttuğun zaman Rabbini an ve umarım Rabbim beni bundan daha doğru olana ulaştırır de buyurmuştur. Beklenti ve gelecekteki planlar için inşallah denmezse edebe aykırı, duada ise inşallah denirse edebe aykırı olur. Sonuç olarak dua ederken inşallah yerine Allah'ım kabul buyur manasında olan amin denmeli. Rabbim dualarımızı amin kılsın ve beklentilerimizi de inşallah ile süslesin. Amin. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı, bizi de sağa sola paylaşmayı unutmayın inşallah.